Müşteri sipariş vermek istiyor ama elinde yalnızca Excel fiyat listesi var. Peki bunu yalnızca 2 dakika içerisinde nasıl online bir kataloğa çevirebilirsin? İşte yapman gerekenler. Öncelikle katalog panelinde kataloglar kısmına geliyorum ve yeni bir katalog oluştura basıyorum. Kataloğum oluştuktan sonra Excel fiyat listemi yükleyerek başlıyorum. Şimdi kataloğuma bir kampanya yaptığıma dair bir isim gireceğim. Daha sonrasında yapmam gereken son şey kataloğumun ayarlarını tamamlamak olacak. Ben bu kataloğumda 3 tane fiyat seçimi sunmak istiyorum. Bunlar da liste fiyatı, vadeli fiyat ve peşin fiyatı olacak. İsim sütunu ve tanımlayıcı stok kodu sütunlarını seçtikten sonra birkaç gelişmiş fonksiyonu daha ayarlamak istiyorum. KDV hesaplamak istediğim için KDV oranımı seçtim. Barkod göstermek istiyorum. Bu nedenle barkodu seçtim ve kutu birim adetinin doğru çalışması için de kutu adetini seçiyorum. Ve şu anda yapmam gereken temel şeyler hazır. Kataloğumun uzantısının daha farklı gözükmesini istiyorum. O yüzden onu da değiştiriyorum. Tasarım tercihleri kısmından da peşin fiyatı ve ürün ismini kalın yapıyorum. Ayrıca ürün isminin sütun adını gizliyorum. Ek bilgiler kısmından da son olarak kampanyamın içeriğine dair üst bilgi notumu giriyorum ve güncelledikten sonra kataloğu müşterilerimle paylaşmaya ve sipariş toplamaya hazırım. Excel fiyat listeleri üzerinden sipariş toplamak biliyorum ki oldukça yorucu. Sen de eCatalog sayesinde katalog süreçlerini dijitalleştirebilirsin. Üstelik ilk 7 gün ücretsiz. Link bio'da.